İyi günler, TeknoDestek kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bilgisayarlarınız üzerinde silinen Microsoft Store uygulamasını nasıl geri yükleyebilirsiniz bunu aktaracağız. İlk öncelikle GitHub'a giderek Microsoft Store uygulamasını indiriyorsunuz. Sonra indirmiş olduğunuz zip dosyasını masa üstüne klasör olarak çıkarıp tercih ettiğiniz herhangi bir yol ile görev yöneticisini açıyorsunuz. Yeni görev çalıştır butonuna tıklayarak indirmiş olduğunuz dosyanın içerisinde bulunan add-store.bat dosya uzantısını seçiyorsunuz ve bu görevi yönetici ayrıcalıklarıyla oluştur kutucuğunu işaretliyoruz. Tamam butonuna basıyoruz. Tamam butonunu tıkladıktan sonra komut istemi penceresi açılacak karşınıza. İşlemleri belirli bir süre devam edecek ve işlemleriniz bitene kadar bekleyeceksiniz. Başlat menüsünde daha sonrasında Microsoft Store uygulaması görünecek. Tüm sorun ve sorunlarınızda 11858 teknoloji destek hattını arayabilir ya da aşağıda yorumlar kısmına bizlere belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi günler dileriz.